Merhabalar. Ben D J Mert Durakoğlu'nun annesiyim. Bugünkü doğa gezisine beni de kattı. Ben de cinnara denen şu tikenli e, bitkinin yapracıkları, dalcıklarından kesip temizliyorum. Kuru fasulye de çok güzel olur. Toplayıp ayıklayıp pişireceğim. Bu akşam buyurun yiyelim.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Çili'yle geldik ve özel misafirimiz olarak her zaman gezdiğimiz yanımızdaki yerlere annemi getirdik. Şu anda cinnara topluyoruz. Az sonra nasıl temizlenir ve nasıl yemeklere konur, hangi yemeklerden yapabilirsiniz detaylı şekilde size anlatacak. Ben de ona çekim yapacağım. sekiziydi bugün değil?
Evet.
Tarih sekiz Ocak. Yemyeşil bir bölgeye geldik. Benim her zaman geldiğim yer. Sen daha önce geldin miydin buraya?
Ben ilk defa geldim. Çok güzel bir bölge. Çok hoşuma gitti. Şu anda bir dere yatağının içindeyiz. Ve bu cinnaralar dere yatağının içinde daha sulu olurlar.
Evet, şimdi size nasıl yapılabildiğini anlatması için annemin yanına gidiyorum. Nasıl temizliyor. Çili de ona yardım etmek istiyor ama olmuyor. Evet anne.
Evet, şöyle dalcıklardan.
Anlatalım. Bu cinnara sebze değilim buna.
Evet.
Doğal sebze.
Evet. Bu enginar türevlerinden biridir.
Bu şekilde temizler.
Şöyle, şöyle tikenlerini alıyoruz. Tikenlerini aldıktan sonra hiç tiken kalmasın, elinize batar. Şu şekilde üstündeki zarını alıyoruz. Acı yapar eğer bu zarını temizlemezseniz yemeğinizi.
Bu şekilde temizliyoruz. Sonra şöyle parça parça kesip fasulyenizle birlikte pişiriyorsunuz. Çok lezzetli oluyor.
Fasulyeyle nasıl pişirecekler? Önce ne yapmaları gerek?
Kuru fasulyeyi her zamanki gibi pişireceksiniz. Her zamanki gibi e, pişme esnasında kuru fasulyenizi bir kaynatıp suyunu süzdükten sonra e, altına soğanınızı, domatesinizi kızartıp cinnaralarınızı da hafifçik içinde soldurduktan sonra kuru fasulyenizi ekleyip kapatıyorsunuz düdüklünüze. Baharat olarak karabiber, kimyon koyabilirsiniz. Çok lezzet verir. Demir açısından çok güçlü, enginar türevi olduğu için karaciğeri temizleme özellikli bir bitkidir cinnara.
Yakından gösterelim bir tanesini. Temizlenince böyle olur ha.
Tam temizlenmişini göster. Üstünün zarını da alıyoruz. Tamamen temizliyoruz.
Bu da tamamen temizliği. Gayet sağlıklıdır bu. Ver onları koyayım naylona.
Oğlum bugün burada bana cinler temizleme konusunda değil, çekim yapma konusunda eşlik ediyor.
Evet, bizim görevimiz abone sayısı artırmak ve izlenme.
Bugün inşallah benim de olduğum bu video bol tarafından izlenecek. Şu şekilde tikenlerini üstünden alıyoruz. Belli bir yere kadar tatlıdır. Sonra kart bölgesi gelir. Şu şekilde.
Bu acaba sadece Akdeniz iklimine özgüdür. <clears throat>
Olabilir. Akdeniz'de bulunur. Dağlık bölgelerde hep olur cinnaralar.
Büyüdüğünde bir de böyle şeyi var.
Büyüdüğünde üzerinde enginar, enginar çıkarır.
Meyve. Evet.
Enginarın küçüğü şeklinde ee, çok lezzetli olan, soyulması biraz zahmetli çünkü her yeri tikenlidir. Çok lezzetli bir e, enginar çıkarır. Olduğu gibi sağlıktır. O da aynı şekilde fasulyeye konabilir, kendi yemeği yapılabilir. Bir de bu cinnaranın daha az tikenlisi hostes <clears throat> bitkisi var. Ee, inşallah bir sonraki gezimizde de size hostesi tanıtacağız.
Evet. Yapacağız onu da.
Köküne dokunmadığımız için bitkinin gelecek yıl çıkmasına kesinlikle zarar vermiyoruz. Biz sadece dalcıklarından alıyoruz.
Annem de ufakken köyde büyüdüğü için arkadaşlar bu tür doğal otların nasıl yapılabileceğini çok iyi bilen biridir. Ben onun kadar bilgili değilim açık açık söyleyeyim ama nedir benim konum? Ben mantar, ayrelliği, gaz ayağı bu tür şeyleri toplarım, turşusunu da yaparım. Onları da anlatacağım size. Nasıl yapılır.
Günüm,
Ama annemden de birçok bilgi alabilirsiniz.
günümüzde hemen hemen organik hiçbir şey kalmadı.
Evet, ne yazık ki artık.
Organik hiçbir şey kalmadı. Çocuklarımıza hep hormonlu G D O'suyla oynanmış yiyecekler yediriyoruz.
Evet.
Ee, biz şanslı bir nesiliz. Bize anne babalarımız böyle doğadan birçok şey toplayarak yedirdi, büyüttü. Ee,
Doğal ürünlerden, sağlıklı. Şimdiki gibi erken büyümesi için hormonlu olanlardan değil.
Şimdiki birçok üründe erken büyüsün, dartarken daha çok kilo tutsun diye ne yazık ki verilen hormon ilaçları var. Bunlardan ne kadar uzak durursak da doğadan bu ürünleri toplamayı öğrenirik.
Biraz zahmetli ama
Evet. Ne kadar da olsa o zararlı maddelerden kendimizi uzak tutmuş oluruz yani. Biraz emek vererek. Buna emek de değil aslında, doğada kafa dinleme ve spor yaparak diyelim buna.
evet.
Gerçekten bu. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok memnun oldum.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Biz annemden karar verdik. Doğal ürünleri falan size nasıl yapılır? Ev içerisinde de ve doğada nasıl toplanır, temizlenir? Bunları yapacağız. Elimizden geldiği kadar size de anlatacağız bunları. Ki siz de bu sağlıklı yaşamı tadasınız.
Kaybolmaya yüz tutmuş kültürlerimizi, doğal yemeklerimizi, Kıbrıs'ımızın güzelliğini size göstermeye çalışacağım.
Evet. Evet. Kapayalım.